Her şey asıl şimdi başlıyor.
Halil abi, cesaret edebilir mi kaymakam bir daha buralara gelmeye? Yine rezil rüsva mı olsun?
Öyle değil işte Mehmet. Bu sefer daha güçlü, daha kararlı gelecek. Yedirir mi olanları kendine koskoca kaymakam?
Halil doğru söylüyor Mehmet. Çoktan başlamıştır o hazırlıklara.
Şimdi eskisinden daha uyanık olmamız lazım. Oturacak, eğlenecek zaman değil. İşimiz çok. Kalın sağlıcakla.
Arap kal sağlıcakla.
Eyvallah. Güle güle.
Ah, siz... Nihayet cezanızı bulacaksınız. Gülün bakalım. Nasılsa son gülüşünüz olacak.
Rıza. Bak ne diyor. Cezamızı bulacakmışız. <laughs>
Neye güveniyorsanız boşa. Bu defa kaçamazsınız.
Neden kaçalım ki? Suçlu muyuz? Alnımız ak, başımız dik. Buradayız işte.
Neden susturup götürmüyorsunuz zindana? Daha ne bekliyorsunuz?
Hiç umutlanma. Zindana bizi değil, o Halil itini götürecekler.
Ne oluyor burada?
Hak yerini buldu, daha ne olsun? Suçsuzluğumuz ortaya çıktı.
Yalan söylüyorsunuz. Hangi pis oyunun peşindesiniz yine?
Dikkat et. Bir devlet görevlisiyle konuşuyorsun.
Ne? Ne diyorsun sen?
Halil eşkıyasının peşine düşmek için tam yetkimiz var. Buraları ondan, onun gibilerden biz temizleyeceğiz.
Siz mi?
Beğenemedin mi?
Hele Halil bunu bir duysun da.
Ne olacakmış?
Ne çabuk unuttun korkudan Halil'e yalvardığın, merhamet dilediğin günleri.
Devir değişti.
İyi. Son günlerinin keyfini çıkartmaya bak o zaman. Nasıl olsa bu sefer acımayacak Halil.
Bakalım yarın ölüsünü görünce Halil'inin ne yapacaksın? Bugün bitecek Halil. Anladın mı? Bugün!
Asla. Ben sağ oldukça asla müsaade etmem.
Kaymakamım, kabilse siz de yardımcı olabilirseniz ben gitmesem diyorum. Halil'leri yakalamaya.
Neden?
Ne bileyim, içim almıyor işte Rızalarla. Ne yapacakları da belli değil.
İşte asıl bu yüzden orada olmalısın ya. O ikisini başıboş bırakmamak için.
Emredersiniz kaymakamım. Ama mutasarrıf
Ne olursa olsun. Kanun her şeyden önce gelir. Haliller yakalanmalı tabii ama yoluyla yordamıyla.
iki kanun kaçağıyla kanunları nasıl uygulayacaksak?
Ne yazık ki şu an elimizden gelen sadece bu.
Kaymakamım, bu böyle mi gidecek? Yani Rıza ile Ali Kaptan.
Haliller bir yakalansın da sonrasında mutlaka ama mutlaka hak ettikleri cezayı görecekler.
İnşallah kaymakamım, Allah'ın izniyle.
Bu adamlar en az Halil kadar suçlu. Belki daha da suçlu. Sen şimdi bunu düşünme. Halil'i sağ yakala yeter.
Ben kaymakamım yüz askeri idare ederim de şu ikisiyle onlarla nasıl başa çıkacağım bakalım.
Sana güveniyorum Ömer Çavuş.
Sağ olun kaymakamım. Endişem Rızaların derdi Halil'i adalete filan teslim etmek değil. Adım gibi eminim ki ilk gördükleri yerde öldürecekler.
Bırak kolumu, ne yapıyorsun? Dağda mı sandın kendini?
Ne fark eder? Orada da, burada da bizim sözümüz geçer.
Kaymakamla konuşmak istiyorum.
Ha?
O sorağı yaptıklarınızın hesabını.
Kaymakamın haberi olmadan buralarda dolanabilir miyiz biz? Aklın alıyor mu ha? Konuşsan ne değişecek sanki? Aç kapıyı! Şimdi burada uslu uslu otur. Korkma. Halil'in canını çok yakmayız.
Aşağılık!
Tek bir kurşun alnına tamamdır. Anladın mı? Kilitle! Hadi ulan!
Bu kız buradan çıkmayacak, anladın mı? Ne olursa olsun, istediği kadar bağırsın. Dışarıya adımını atmayacak.
Kaymakam? Kaymakam bir şey demez mi?
Bak koçum, kaymakamın ne yapacağını bilemem. Ama lafımızı dinlemezsen kendini mutasarrıfın karşısında bulursun ona göre.
Nöbetçiler yerleşti abi.
Bu tarafta tamam.
Bize görünmeden kimse köye giremez.
İyi. Şimdi bekleyeceğiz.
Yemek hazırladım. Gelin de iki lokma bir şey girsin kursağınıza.
Yine mi olimpiya?
Olimpiya?
Yediği bir şey dokundu yine.
Üşütmüştür o kesin.
Tahta kurlarının başına da nöbetçi mi dikiliyor artık? Boştur orası.
Hı hı. Siz işinize baksanız Sıtkı Bey.
Biri var. Kimin başını bekliyorsun sen?
Kimse kim?
Diklenme lan. Dalarım içeri. Han kapısı olmuş burası derim ortalarda. Senin başın belaya girer. En iyisi kim var içeride söyle de. Sen de kurtul ben de.
Girmeyeceksiniz ama.
Söyle be adam.
Gülsüm Hanım. Onu tutuyorlar.
Çekil şuradan.
Benim ne suçum var kaymakamım? Emir böyleydi.
Benden emir aldın mı sen? Çabuk işinin başına hadi.
Burada neler oluyor Allah aşkına?
Şimdi söyledi Sıtkı seni odaya aldıklarını.
Ben asıl rahatça dolaşan Rıza ile Ali Kaptan'ı soruyorum.
Mutasarrıfın emri böyle.
Onlar kanlı katil, nasıl göz yumarsın?
Emir büyük yerden. Karara uymak zorundayım. Unutma ki onlar kadar tehlikeli eşkıyalar da bu işin sonunda yakalanacak.
Emir ne kadar büyük yerden gelirse gelsin ben kabul etmiyorum bunu.
Sen de bu emrin altındasın. Burada çalışıyorsun. İtidali elden bırakma.
Hayır. Kesinlikle bunu yapmayacağım.
Halillere haber vermeye kalkarsan bir daha kaymakamlıkta çalışamazsın.
Artık Rıza var burada. Onunla mı çalışayım? Bu şartlarda senin de istifa etmen daha hayırlı değil mi? Düşün bunu.
Bak, bu da Fatma'nın oyası. Her iş geliyor kızın elinden. Hem bir güzel. Ay parçası.
Doğru diyor, has kız.
Nereden çıktı bu bana kız bulma hevesi?
Madem bunca yıl sonra evlenmek istedin, en uygununu biz de arayacağız elbet.
Fatma'dır uygunu, Fatma. Bir ana diye peşimden dolanmasını görsen. Yok böylesi bu zamanda. Bak, bak Allah aşkına. Ha dur, dur sana yaptığı börekten getireyim.
Ne oluyor öyle? Ne fırlatıyorsun? Ayıp, ayıp. Biz senin için onca uğraşıp
Böyle elime tutuşturunca bana kız aramayın boşuna. Çünkü benim Marika'dan vazgeçmeye niyetim yok.
onunla evlenirsen, bunu yapmaya kalkarsan demiştim sana.
Evladımız değilsin.
Madem siz benim mutluluğumu düşünmüyorsunuz, artık bir ehemmiyeti yok evladınız olmamın.
Ayaklandın demek. Geçmiş olsun, çok sevindim. Buyur.
Marika evde mi?
Bir yere kadar gitti. Döner birazdan. Bekle istersen. Ne konuşacaktın Mary ile? Ben her şeyi biliyorum. Aramızda gizli saklı yok bu evde.
Gülsüm'le ilgili konuşacaktım. Benim yüzümden evlenmekten vazgeçmişler. Yanlış davrandım.
Geçti gitti. Kahretme yanlış davrandım diye. Unut artık.
Çok pişmanım. Artık Gülsüm'ün önünde engel olmayacağım. Cemal'in bana bulduğu hanımın evine yerleşmeye karar verdim.
Dur dur. Gülsüm senin yüzünden vazgeçmedi ki. Ben zaten hiç inanmamıştım Gülsüm'ün evleneceğine.
Yani Gülsüm istemiyor muydu?
O abimi, Halil'i seviyor. Bu aralar pek iyi değil araları. Bana sorarsan Kaymakam Bey'e sevgini göstermekten imtina etme sakın. Elbet karşılığını alacaksın.
Sahi mi Ayşe? Ne kadar iyi geldi bu sözler bana.
Sır olsun dediklerim, tamam mı?
Hiç merak etme.
Bu üçüyle beraber gideceğiz. Sen de zaptiyelerle peşimizden gel.
Dikkat et. Kimseye ne yaptığını fark ettirme. Senin beceriksizliğin yüzünden elimiz boş dönmeyelim.
Öncüler Halil'in gelip gelmediğini kontrol etsin. Bize yaklaştıklarında da hemen haber versinler.
Anladın mı?
Tamam anladım.
Eline yüzüne bulaştırma da. Bir yanlış yaparsan gözünün yaşına bakmayız ona göre.
Duydun mutasarrıf beyi.
Ömer Çavuş! Söyle atımı getirsinler. Ben de sizinle geliyorum.
Hemen kaymakamım.
Aslanım, fırlat kaymakamın atını.
Zahmet etmeseydin kaymakam.
Mutasarrıf ne derse desin. Ben kaymakam oldukça kanunsuz hiçbir işe müsaade etmem. Bu bir eşkıyanın yakalanması bile olsa. Kanunlara uyulmasını bizzat ben sağlayacağım.
İyi dediniz kaymakamım. Siz başımızda oldukça.
Eşkıya avına gidiyoruz. Misafirliğe değil, acele etmek lazım. Halil eşkıyası nasıl bitirilirmiş herkese gösterelim. Askerler, yürüyün!
Ömer Çavuş, hareket emrini ver.
Aslanlarım! Yürüyün hadi, ileri!
Baksana Halil, kaymakamdan ses seda yok. Bu sefer gözü iyi korkmuş anlaşılan.
Göreceğiz Selamoğlu. Göreceğiz.
Halil Efe. Rıza, Rızalar yakalanmış.
Ne diyorsun sen?
Vallahi.
Bak yalan söylüyorsan.
Vallahi billahi yakalanmışlar. Kendi gözlerimle gördüm.
Neredeler, kasabada mı?
Yoldalar. Zaptiyelerle. Liva'ya götürüyorlar. Ben de hemen.
Kaç zaptiye vardı yanlarında?
Üç.
Üç zaptiye. Sadece üç. Hemen yola çıkalım.
Nereye Mehmet?
Rıza'yı aklamaya abi. Bu defa elimizden kaçıracak değiliz ya.
Yakalanmışlar işte. Yanlarında da zaptiyeler varmış.
Daha önce de yakalanmışlardı.
Bu Rıza yılanı her seferinde kurtulmayı becermedi mi?
Hapisten kaçtı, biz yakaladık. Bizim elimizden kaçtı.
Yardım edenleri var. Şimdi ikisi birden zapt edilmiş.
Şeytanı aldatır o Rıza. Bulur yine kurtulmanın bir yolunu.
Doğru söylüyorlar Halil. Hem üç zaptiye ne ki? Ya bir oyun edip yine kaçarlarsa?
Siz ne derseniz deyin. Ben Rıza'nın peşine düşeceğim. İşini bitireceğim.
Mehmet, ben de seninle geliyorum. Yaptıklarını yanına bırakmam onun.
Ne diyorsun Halil? Yolda kıstırırız.
Gidelim hadi.
Nasıl yapacağız?
Liva yolunda karşılarına çıkar, Rıza ile Ali Kaptan'ı alır geliriz.
Olimpiya?
Hastayken olmaz. Gidelim.
Bir de mutasarrıf.